Büte kalma, çorbaya kal sloganıyla öğrencilerimize yönelik sınav dönemlerinde ücretsiz çorba ikramımız mevcuttur Nev Mekan'ın kütüphanesinde. Evet, Üsküdar'ın simgesi bakın Kız Kulesi şu anda tam karşımızda duruyor. Kız Kulesi mitolojik çağlardan itibaren çeşitli isimlerle anılmış. Bunlardan bir tanesi Damalis, dana yavrusu demek. Bir diğeri Arkla, küçük kale anlamına geliyor. Leander'in Kulesi yine tarihte Kız Kulesi'nin anıldığı isimlerden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor. Osmanlı Kız Kulesi'ni hangi amaçlar için kullanmış?
Kız Kulesi.
Ee, üst düzey mahkumların hapsedilmesi, bayramlarda havai fişek gösterileri, savaşlarda top yerleştirme ve e, bin sekiz yüz otuz yılındaki kolera salgını gibi salgınlarda karantina amacıyla kullanılmış görmüş olduğumuz.